Bir kızı dövüyorlardı. Ee, on beş kişi yakın ee, ve ben Allah rızası için e, kavgaya müdahil oldum. Ayırmak istedim. E, ayırma sonucunda e, tanımadığım şahıs elinde iki silahla hem bana hem e, dayak yiyen kıza direkt ateş etti. Yani bir beş altı el rahat e, ateş etti. Bir tanesi bana, bir tanesi de e, kavgaya karışan kızlardan birine isabet etti. E, kızın da galiba aldığımız bilgilere e, göre kızın durumu da ağırmış. Şükür biz ufak e, bir e, ayak bileğinden yara aldık. E, kurşun giriş çıkış yaptı ama tarak kemiklerim şu an paramparça. Ve ben de Allah için gidip yardım ettim. Yani kızı dövmesinler diye. Yani ben de bir kız babasıyım. E, sonuçta benim de e, kızım var onun yaşlarında. E, bir an yani kendi kızımı gör, gördüm e, dövülen kızla. Ben de bir baba olarak Allah rızası için gidip e, kıza yardım ettim yani. Ben insanlık görevimi yapmaya çalıştım ama lakin e, şehir magandaları diyelim ona izin vermedi. E, e, şikayetçi oldum. Cinayet büro e, ekipleri de geldi. E, sivil polis ekipleri de falan geldi. Olay yeri incelemesi. E, hastane polisine de ifade verdim. E, sonuna kadar şikayetçiyim. Şikayetimden de vazgeçmiyorum.